Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet. İkinci kanal, birinci kanalımdan almadığım ilk videom. Evet, Five Nights at Freddy's 1'e tekrar çekeceğiz Five Nights at Freddy's serisini. Dıt dıt dıt. Bir sürü easter egg görmüştük ya. Ama ben o easter egg'lerin hepsini sonuna koyacağım videonun. Bayağı easter egg gördük. İnanılmaz. Belki de çıkacak. Evet, New Game yapacağız. <laughs> Nedenini biliyorsunuz. Her şeyi açtım. Hop, 6. geceyi bile bitirdim. 6. gecenin prosuyum lan. Tekte geçiyorum artık her seferinde. 5-6 defa geçtim. Onun da taktiğini vereceğim. Evet. İlk gece böyleyiz. Hadi lan, adam 3 defa çaldı.
Hello? Hello, hello? I wanted to report a fact
Bu senin ilk gecen, biz senin ölümüne sorumlu değiliz.
General
Habele habele.
I actually walked in my before you.
Robotlar seni bilmem ne bilmem ne olarak görüyor.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Endoskeleton olarak görüyor. Fakat bu FNAF 2, FNAF 3, FNAF 4, yani tüm hikaye çıkmadan önceki hikaye bu.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Hani hikaye belirlenmeden önceki hikaye diyebiliriz biz buna.
Fine. So let's just focus on getting you through your first okay?
Hikaye belirlenmeden önceki hikaye robotların içinde ruh yok. Yani bence.
First, there's an introduction
Ve bir de endoskeleton olarak görüyorlar ve etrafta dolaşıyorlar geceleri.
It's a kind of a legal thing.
Ve Five Nights at Freddy's'te boş bir endoskeleton gördükleri zaman onu kafa, yani onu yasak olduğu için otomatik olarak robotlar da bir kostümün içine sokmaya çalışıyormuş.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, the magical place where kids come to life, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is the family's property or person, on discovery that damage or death occurs, a 50 report will be filed to Midnight PK property information
Hatta oyunu kaybedince şöyle bir resim çıkıyor bize. Böyle Freddy kostümü, şu endoskeletonun olduğu yerde Freddy kostümü, endoskeleton'a Freddy kostümü giydirmişler gibi geliyor ama o içindeki adam biziz ve Freddy'nin gözleri fırlamış bir şekilde orada fotoğrafı oluyor.
carpet the bedroom blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Bu adam da diyor ki bize,
No.
eğer sen ölürsün diyorlar.
I want to report two things. Those same songs for 20 years.
Ölürsün diyorlar bu telefon konuşmalarında.
I never got that. I'd probably be a bit irritable at night too.
Bir veya ikinci gecede diyor bunu.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children.
Ölürsün. Yani gözlerimiz ve dişlerimiz yerinden fırlıyormuş.
Show them a little respect, right?
Bu maskenin içinde sıkıştığımız için.
Okay.
Aynı Springtrap'a olan gibi.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Bu arada o Springtrap içine giren bence şey değil.
Some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up off for too long.
Purple Guy değil. İçine giren kişi Pink Man.
They used to be allowed to walk around during the day, too.
Pink Purple Man değil. Purple Man değil.
And then there was the bite of 87.
Pink Man. Pembe adam yani.
Yeah.
İkisi karıştırılıyormuş zaten.
Hey, it's amazing that the human body can live without the frontal You know?
Bir tane geceye geçtiğimiz zaman önümüze şöyle bir easter egg çıkıyormuş.
Now, concerning your safety, the only people and the night watchman In fact, these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Video gibi bir şey. Ne olduğunu tam bilmiyorum ben de. Unuttum işte. Springtrap diyor ki robotik bir sesle William Afton senden intikam alacağım bir şeyler diyor.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without a future.
Beni sen sandılar diyor. Yani ruhlar.
Now, since that's against the rules Freddy Fazbear's Pizza, probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear
Ruhlar bunu öldürmeye çalışıyor. Niye? Çünkü Purple Guy sanıyorlar onları. Onu. Yani William Afton olmuyor diyor oraya. Kendisi gitmiyor.
Now, that wouldn't be so bad if weren't filled with cross-caves, wired, animatronic devices, especially around the facial area.
Ve 6. oyunda da zaten William Afton bildiğiniz üzerine sonunda kötü son yapınca mı iyi son kötü son yapınca gözlerimiz mor bir şekilde oluyor.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Yani Purple Guy o. Yani Springtrap'ta bir şey yarattım diyor.
The only part of you likely will be your eyeballs pop out the front of the mask.
Senden intikam almak için bir şey yarattım diyor. Ve 3. oyundaki adam da galiba William Afton.
You know, they don't tell you these things when you sign up.
Purple Guy yani.
But hey, enjoy the next Chat with you tomorrow.
Ama ben yine evet. Birinci easter egg'imiz bu. Evet.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Evet, bir tane easter egg'i eliyoruz. Tamam, bu easter egg'i görmüştük.
Gotta conserve power. All right, good night.
Easter egg'in adı Sıfatsız Bonnie Starlight. Ben koydum adına. Aa, bir tane daha yok ya, yapma ya. Bonnie'yi hareket ettirmeme yolu. Tıt tıt tıt. Ama enerjimiz bitiyor. Bakalım easter egg görebilecek miyiz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte easter egg avına çıktık. Tamam, bunu çok durdum, tamamdır. Ne? Başka easter egg'ler görmeliyiz. Easter egg. Bir dakika, bir dakika, Ton ton çıka. Şu easter egg'i deneyelim. Freddy ağzını ayırmıştı. 4 dakika olmuş. Oh. Neyse, rahat rahat durabiliriz. Kapıları kapat. Ha, bir de taktik vereyim. Enerjiniz bittiğinde hareketsiz kalın. Zaten bunu telefon konuşmasında da söylüyor. Daha geç öldürebilirler diyor. Seni tabi o zaman da seni hareketsiz bir kostüm sanmazlarsa içine endoskeleton geçirebilirler diyor. Ay çok kötü. Ha, bu arada FNAF 1'e FNAF'ın öbür şeyleri çıkmadan önceki hikayesi şu bence. Bence. Bildiğiniz üzere Custom Night'a 1987 yazınca Golden Freddy çıkıyor. 1987 sıra kim yaptığı bilmiyorum ama Golden <laughs> şey böyle cinayet yok ortada. FNAF bir hikaye daha belli değil. Yarım yamalak bir hikaye. Kolay bir hikaye. Gol zaten biz tabi 1987 yazmak kolay değil, onu bulmak. Şansa bulmuştur biri.
Hello? Hello?
Ve onu bulmayı galiba çok sonradan bulmuşlardır.
Well, if you're hearing this, you made it to day two. Congrats. I won't talk quite as long this Since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Diye düşünüyorum.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place.
Bari şunu çıkarmaya çalışalım. Bir de Golden Freddy çıkıyormuş.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, one more reason to run out of power, right?
<laughs> Aa, çıktı çıktı, gördünüz gördünüz onu. Freddy ağzını ayırıyordu, tamam. Tamam, iki easter egg'imizi de bulduk.
I also want to emphasize the importance of using your door light.
Bir dakika, yazılar değişti mi lan? Değişmedi, yazılar da değil.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Foxy diyor.
You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that.
Freddy'nin gözlerinin yeri mi değişiyor, bana mı öyle geliyor ya?
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Bir Golden Freddy beklerim yanıma.
Character in there seems to be that he becomes more active when the cameras remain off for long periods of time.
Yanıma. Bir Golden Freddy yok mu?
I guess he doesn't like being watched.
Bu arada bana Golden Freddy'nin gülüşü geldi. Eğer bu kameraya baksaydım saat 5'ti o sırada.
Anyway, I'm sure you have everything under control.
Şöyle <laughs> böyle <laughs> diye bir ses gelirse bilin ki Golden Freddy buradadır.
Talk to you soon.
Ve tam buraya bakacakken, Golden Freddy'yi çıkartacakken saat 6 olmasın mı? Ay, bir de videodaydım ya. Çok üzüldüm. Golden Freddy ne demek? Lan niye çıktı? Hello hello. Ehe yapıyor bir de. Saat 2 gibi çıkabilir. Hadi inşallah. 3 oldu, çıkmaz artık. Bence çok güzel mantık. 3 oldu artık çıkmaz. Boş ver, boş ver. Tövbe tövbe ya. Foxy Reis tamam, yok güzel. Lan oyun oynamıyorum resmen. <laughs> Easter egg çıkarmaya çalışıyorum. Mantıksızım ben. Bonicik ayıp değil mi? Bir var, Fred Easter egg'i çıkartalım şuradan. Evet, Fred Easter egg'ini de çıkarttık. Freddy bize baktı. Ya bana Allah senin belanı. Allah'ın belası şey. Oradan usluca çekilir misin? Herkes benim gibi rica etmez. Ağzına yumruğu çakar. Anladın mı bebişkosu? Şimdi orada çekil. Bence de en iyisini yaptın. Aptal şey.
Kesin jumpscare yemeyeceğim. İkinci saat 5. Hadi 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 bir kıkırtı. <laughs> Yok mu? Ben o Golden Freddy'yi çıkartacağım ama. Hayır, adamın biri nadir şeylere bakıyorum. Gol Easter egg çıktı bana, Freddy Easter egg'i. Acaba nadir mi diye bakıyorum bir videodayken. Salağın biri Freddy'nin ağzını ayırmasına nadir demiyor. Nedeni şu. Freddy'nin ağzını ayırdı sana, ona da çıkmış lan. Herkese çıkmıyor. Deli misin sen? Nadir bir şey o. Manyak herif ya. Ona kalırsa Golden Freddy adama çıktı. Golden Freddy de nadir değil. Adam o mantıkta düşünüyor. Bana çıktıysa nadir değildir kardeşim diyor. Sana çıkmadıysa nadirdir. E nadir olmayan şey sana çıkıyor, çıkmıyor be kardeş. Bu arada üçüncü geceye geçtik. Ben bir golden arıyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Freddy'den jumpscare yeme challenge yapıyoruz. Hadi. What? Hadi. Hadi. Olmayacağına inanıyorum. Aa, yine çıktı o. Nadir olmayabilir ama bana göre. 50 tane çıktı lan. Yaptı. Hazır mıyız? Çıkmıyor. Boş verin, Allah Allah. Tövbe tövbe ya. Delireceğim. Deliriyorum ulan. Of ya. Bir türlü çıkmadı. Allah Allah. Evet, korktunuz mu? Hayır, korkmadım. Tamam, bay bay.